Herkese selam dostlar. Bugün yepyeni bir GTA videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere gerçekten o değişik şeye bugün tepki vereceğiz, inceleyeceğiz yani. Büyük hapishaneden kaçan bir tane adam varmış. Bunun modunu yapmışlar. Bugün bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olup neler olmayacak, hepimiz bu videoda bunu göreceğiz. Hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz hemen bizleri aşağıdan abone olabilir ve bu videoda 1000 like isterim ki diğer tepki videoları da gelmesi için arkadaşlar 1000 like istiyorum ki diğer tepki videoları da gelsin. Son olarak arkadaşlar hala beni Instagram'dan takip etmediyseniz de hemen şuradan isim vereceğim. Oradan bizleri de takip edebilirsiniz. Şimdi fazla atmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, videomuza geldik. Şu an videomuz karşımızda. Arkadaşlar orijinal link açıklama kısmında var. Oradan gidip tekrardan abone olabilir ya da izleyebilirsiniz. Şimdi istiyorsanız başlayalım. Real Prison Escape in GTA San Andreas. Max Security Prison Break. Valla İngilizce mükemmel. İngilizce mükemmel. <laughs> Arkadaşlar diyor ki işte gerçekten hapishaneden bir kaçış varmış. Ve bu arada da üst düzey güvenlikli bir hapishaneden kaçma olayını anlatan bir mod gibi bir şey söylüyor. Şimdi istiyorsanız başlayalım. After 5 years <laughs> 5 years da yok ya valla cidden. Evet, şimdi Liberty City'de, herhalde Liberty City'nin hapishanesi burası. CJ buradaymış. Bu arada arkadaşlar biraz sabah olduğu için sesim böyle gelebilir, kusura bakmayın. Burnum arası da çekeceğim. Şimdi burası üst düzey güvenlikli. Sonraya benziyor biraz. Burada adamlarımız var. Bu Afrika adamı. Şu adamın yüzünü hatırlayamadım. San Fierro'daki gezen adam değil mi o? Adamlar yatmış. Şuradan Michael Scofield gelecek şimdi. Aa, bizim berberci orada, oha. Nasıl berber orada? CJ'nin meşhur berberi orada. Glossy Beat'le Sweet Johnson'ı görüyoruz. Evet, bu da buraya düştü. Zaten bak iyi düşünmüş orayı. Glossy Beat zaten hapishaneden şey yapıyordu, kaçıyordu. Köprü patlıyordu hatırlarsınız GTA 3'te. Burada bir geziyor şimdi. Kalacağısı yakalanmış Liberty'de. Hala hapishanede şey geçiyor. Adamları dövmeye başladı. Aha, bıçağını aldı. Adamda bıçak var. Şimdi nasıl kaçacak? Oğlum Caesar mı lan o? Caesar'ın sesine benziyordu. Niye vurdun oğlum? Evet, bir herhalde ses kayması var videoda, öyle görüyorum. Aha. Polisin roket atar var. Ulan. Bir insanın elinde niye roket atar olur ki? Adam da arkadan öldü. Duvara niye bakıyorsun? Böyle polis olmaz olsun. Adamdan roket atar çıktı abi. Ve bir tane mermisi var. Sadece bir tane hakkı var. Üstlerde de adam yok bu arada. Bir şey attı ve duvarı kırdı. Bir yıldız oldu. Ulan ateşe geldi, ateşten yandı. Şimdi kaçıyor.
Üstlerde adam olması gerek. Hiç bakan yok ki. Roketi duvarı kırdık. Ve burada bir yıldız gitti. Orada bir şeyler var. Yine kerizin biri duvara bakıyor orada. Nereye bakıyorsun oğlum sen? Kimse de görmüyor var ya, çok saçma iş ya. Yine aldı. Bıçakla üstünden çak. Üstünden atladı. Şimdi burada spor yapıyorlar. Polisler orada. Buradan gizli şimdi girme operasyonu var. Bu arada bu adada geçiyor. Yani adada bir hapishane. Başlığı da yazarım zaten olmadı. Sen ne yapıyorsun polis bey? Sesi de duymadın hiç zaten. Oho. Keyfi yerinde dans ediyorlar öyle lan. Evet, cidden dünyanın en kötü hapishanesi bu olsa gerek. Ulan bir kere kamera yok. Kameradan belki yakalanır falan. Öyle bir şey yapsaydı iyi olurdu. Bayağı üst düzey güvenlikliymiş ha. Ulan polisler var ya, şeyinde değil. Ha, iyi bu arada. Polisler ateş açtı öldürdü ya. Evet, bu arada gidiyorum. No, Michael Scofield bir tane bile adam öldürmedi. Diğer kişiler tarafından öldürüldü. Bir kişi kaçması için var 10.000 kişi öldü ya. Belki izlemişsinizdir. İzleyin bu arada ya. Aklıma hep onlar geliyor. Yine öldürdü bir tane. Şimdi kapıdan çıkıyor. Orada bir helikopter gördü. Onda kaçmayacak herhalde. Sıkarlar yoksa. Adam el kaldır. <laughs> Lan niye el kaldırdın oğlum? Silah yok muydu yani, o zaman tamam. El kaldırması normal. Adam bir şey yapamadı çünkü. Bakalım başka ne var. <laughs> İtfaiyeci bile var ya. İtfaiyeci. İtfaiye arabası gördük. Onu da öldürdü. Yine kimse sıkmıyor. Adamda keleşler var, sıkmıyorlar. Ha, uzaktan bari sıkıyorlar şuna. Bu da öldü. Adam hala orada hareket yapıyor. Ulan 3 tane arkadaşın ölmüş orada. 4 tane adam öldürdü yani, polis öldürdü. Şimdi arabaya büyük ihtimalle binecek. Bir de anahtarı nerede? Anahtarı yok. Adamın cidden anahtarı yok ya. Orayı da biraz düşünememişler. Oo. Hangi adam öldürdü lan? Minigun mı o?
Bir askeri ezdi. Elinde herhalde minigun var. Oha oğlum ne yaptın? Adamla hiçbir sıkmıyor. Üstüne araba geliyor, ben sıkmayayım diyor. Saçmalığa gel. Aha, adamlar gördü. Oo. Ulan helal olsun bu mahkuma. Her silahı kullanabiliyormuş. Yani kalkarsın. Şimdi öldürdü. Bakalım ne olacak? Yine arabaya bindik. Silah sesleri duyuyorum sanki. Bakalım ne yapacak. Evet, bu arada burası çıkış yeri mi? Çok iyi bu arada bak. O merdivenlerden adadan kaçmak için atlayacağız herhalde arabanın üstünden. Arabanın üstüne geldi aynen. Buradan yürüdük yürüdük. Onun üstüne atladık. Ve sonra hapishaneden kurtuluyoruz, evet. Aşağıda tekne var. Güzel abi. Bot var. Şimdi ona binecek. Bindik abi. Launch launch. Bindik, kaçıyoruz. Şarkı da kesildi bu arada. Bindik, en üst düzey hapishaneden kaçmayı başardık. Vay be. Adam radyo açtı, kaçıyor. Vay be. Şu an Santa Maria Beach'in oraya gidiyor. Böyle telif yemek istemiyorum buradan. Kısayım sesini. Baştan gidiyor şu anda. Şu anda <laughs> gidiyor. Şarkı hala var. İleri alalım biraz. Ne yapıyormuş? Artık keyfini sürecektir. Adaya geldi. Artık buradan da yolunu alıp gidecektir. Vay be. Bu da böyle oldu. İyi mod olmuş arkadaşlar cidden, hapishaneden kaçmayı başardı. Ama tabi bazı böyle şeylikler var. Yani sıkıntılar var, komik şey olaylar var. Onlara tabi bir şey demiyorum ben. Yine de çok güzel mod. Adada böyle büyük hapishanede yapmak güç ister. Cidden güzel moddu. Kıyafetler falan güzel olmuş. Karakterlerin doğru olması ayrı bir hava katmış diyorum. Videomuzu da arkadaşlar burada bitiriyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki GTA videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.